<laughs>
<laughs> Dur dur, videoya başlayacağız, dur. Hepinize merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün Mintik'le yine çılgın deneyler yapmayı düşüneceğiz. İnternetten izlediğimiz 2-3 tane videolar var. Bu videolar bizim çok hoşumuza gitti, deney videoları. Biz de dedik kedimize çekelim. Hem kendimiz merak ediyoruz hem de size göstermek adına şöyle bir deneyelim dedik. O zaman çok uzatmadan
Ne yapıyorsun sen?
deney çekeceğiz dedik ama tamam al, bir şey demedim, tamam. Tamam.
Küçük bebek gibi şey istiyor, kuyruk istiyor bu da.
Hadi devam edelim hadi. Şimdi videomuza başlamak için iki tane konuğumuz var tabii ki. Olmazsa olmaz. Dur seni bırakayım o zaman. Tamam, istemiyorsan. Bu konuklarımızdan bir tanesi streç film. Diğeri de alüminyum folyo.
Bakalım bizim Mintik ne tepki verecek bunlara.
Evet, streçimizi bu şekilde kapıya sabitledik. Daha sonra bunu çoğaltıyoruz. Kademe kademe. Bir buraya yapıştır, bir buraya yapıştır. Şu an biz Minti'yi arka odaya attık görmesin diye. Bittikten sonra onu göstereceğiz. Yaş mamayla da birazcık şey yaparız, rüşvet veririz ona.
<laughs> Bakalım ne tepki verecek.
Bakalım nasıl tepki verecek diye.
Ben de merak ediyorum bu arada.
Hızlıca ben bunları yapayım. Yaptıktan sonra, hızlandırdıktan sonra en son bitmiş halini görürüz. Minti'yi hemen arka odadan aldım geldim. Şöyle bir ben de geçeyim. Şöyle bırakayım. Büyük ihtimal benim peşime gelir. Evet, bekliyoruz. Şu an kokluyor, ne olduğunu anlamadı. Nereden geçeceğini düşünüyor. Sen bir çıkış yolu bulursun Mintik. Hı? <laughs> Evet. Oo. İlkini başardın. Tebrik ederim seni.
Bence bir kat daha yükseltelim.
Bir kat daha yükseltelim hemen. Bu sefer var ya iki kat daha fazla yükselttik. Bakalım ne yapacağım. Gel. Bak nereye kadar yükselttik göstereyim. Şu kapının kulpuna kadar tam. Hadi seni içeriye bırakayım. Evet, şu an hazır. Şu an yaptığımız şey Mintik'e bakıyor. Mintik de yaptığımız şeye bakıyor. Acaba diyor nereden çıkarım ben diyor. Acaba senin rüşvete mi ihtiyacın var? Mama kabını getirsene hayatım bakalım. Evet, şu an mama kabını sallıyorum, bakalım ne yapacak.
Oradan bir şekilde atlaman lazım şimdi senin.
<laughs>
Bence mintik sen bir yolunu bulacaksın.
Mintik şu an bir yolunu bulacak.
İşin ucunda mama varsa mintik oradan bir şekilde çıkar bence.
Bence de.
Kız tırnaklarını batırıp yırtsan çıktın zaten.
<laughs> Hadi.
Mintik bak. Bence buna dayanamazsın sen. <laughs>
Çok da akıllı ha, çarpmıyor.
Hadi gel. Gelsene.
Bu arada görünmez duvar gerçekten görünmez duvarmış demek ki, görmüyor.
Mintik sen nerelerden atlıyorsun? Buradan mı zıplayamayacaksın yani?
Ama şu kapının koluna kadar şey yaptık.
Ben seni biraz daha deli edeyim mi?
Şu kapının koluna da şey yapsana. Şöyle oynatsana oraya kadar. Minti'ye imkansız diyor. Evet, ilk testimizi bitirdiğimize göre ikinci testimize geçebiliriz. Şimdi Minti şu baktı alüminyum folyo. <laughs> Şu an merak ediyor hala. Bunu yere sereceğiz. Minti'yi de üstünden geçireceğiz. Dur. Şimdi bakma ama dur. Serelim hemen, ondan sonra bak. Evet, Minti odasından aldık ve bakalım ilk şeylerini. Bakalım nasıl yapacaksın? İlkten patisi geçmedi.
Basmamaya çalışıyor.
Hadi buraya geleceğim Mintik sen.
Kokluyor.
Tuhafına gitti. Ben ilk dedim ki şu köşeden kesin dedim, şu köşeden geçer. Orayı da kapattım.
Ben üstlerinden zıplar sandım basmayı.
Şu an çıkan sesler hoşuna gidiyor, tuhafına gidiyor, kokluyor. Bunu biz nerede kullanalım biliyor musun? Bence biz bunu mutfakta kullanalım. Çıkmasını istemediğimiz yerler var. Oraya koymayı düşünüyoruz. Mesela şu nerede ışıkların tepesine çıkmaya çalışıyor. Bir tane yer var. Ayakkabılık var bizim. Hatta gösterelim. Şimdi biz bu ayakkabılığa çıkmasını istemiyoruz diyecektik ki gerek kalmadı. Mintik her türlü ışık çıkıp şu ışığı dokunuyor. Işık da sallanıyor. Çarpılacak bir gün.
Ben folyo işe yarar sanıyordum ya. Umutluydum bu konuda.
Şimdi videoda bir tane adam var. Tamam mı? Mutfak tezgahının üstüne bu şekilde <laughs> çıktığı zaman kediler bunu önlemek amacıyla bu folyoyu koyuyorlar. Yani biz kedimizi çok mutfak tezgahının üstünde tutmak istemiyoruz. Sebebi de hani hem hijyenik açıdan hem de bir sebebi daha var. Onu da gösterelim. Şimdi bu tezgahın üstünden şuraya zıplıyor. Buradan da geliyor böyle. Burada elektrik şeyleri var.
Bunlara bir tane yakalansa çarpılacak. Kısacası biz yani bunun oraya çıkmasını istemiyoruz. Herhangi bir şekilde çarpılıp bir şey olmasın diye. Biz bu şekilde böyle bir önlem almayı düşündük ama Mintik de çok işe yaramadı. Eğer sizin kediniz de bu tarz şeyler, yaramazlıklar yapıyorsa belki siz de deneyin. Belki siz de işe yarayabilir. İşte alüminyum folyo bizi beklediğimiz gibi, umduğumuz gibi çıkmadı.
Tam tersine daha çok merak etti.
Tam tersine daha çok merak etti ama orada bak işe yaradı demek, aniden şey yapınca ürkülüyor.
Ama bir iki derken alışacak ona da.
Bir iki aynen alışacak ona da. Ben hepsine alışırım diyor. <laughs>
Mintik. Çıkacağım mı yine? Gözleriyle işaret verdi çıkacağım diye.
Yaramaz ya. Evet, umarım videomuz hoşunuza gitmiştir. Bizim diğer sosyal medya hesaplarımız var. Instagram ve TikTok.
<laughs> O anlatacak. Anlat kuzum.
Tamam sen anlat, söyle. Yaramazlıklarımı paylaşıyorum de. Yaramazlıklarımı paylaşıyorum bu şekilde de. Instagram ve TikTok hesabım vardı. Kendi kuyruğuna sinirlenen bir kedi işte, düşün. Günde bir kere ya da iki kere orada paylaşıyoruz bunları. Aşağı bırakırım. İzlemek isterseniz izlersiniz. Buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay. Mintik, ben seni unuttum ya. Bir şey söylemek ister misin? <laughs> Kuyruğa baksana. Kuyruğunu emiyor ya. Sen kuyruğunu çok mu seviyorsun? Hadi söyle. Videoyu beğenmeyi unutmayın de. Sen söylemeyip miyavlasan olur Mintik. Anlarlar seni. Mintik giderken bir miyav bile demeyecek misin? Demeyecekmiş. <laughs>